Herkese merhaba dostlar. Bayrama giderken video çekemedim ama dönüşte daha rahat. Çünkü gidişte şöyle de söyleyeyim. İlk bayram arefe günü videoyu çekemedim çünkü iş yerinden direkt çıktığım için setup'ı falan kuramadım maalesef ama bir dönüş videosu çekmek istedim. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Birazcık duygusal olabilir. Dönüşle ilgili hem motorla ilgili uzun yol tecrübem oldu. İlk defa bir iki yüz kilometre geldim. Şimdi de yüz seksen beş kilometre bir gidişim var. Memleketteyiz. Memleketten yavaş yavaş artık gurbet ellere çok <laughs> gurbet dediğim iki yüz kilometrelik yollara düşme zamanı geldi. Bu zamanı da dedim yolculuk, müzik tamam eyvallah güzel ama böyle konuştuğun zaman biraz daha hızlı geçiyor benim nezdimde. O yüzden ne kadar çok o yüzden kullandım ya. İşte o yüzden bir video çekeyim dedim. Öyle tatlı tatlı sohbet edelim. Benim de yolum bitsin. <laughs> Yol güzel, motor güzel, hava sıcak otuz derece, yirmi sekiz derecelerde. Ya çok akşama kalmak istemedim. Aslında akşam serinde de yola çıkılabilirdi ama dedim gündüz gözle gideyim, evime yerleşeyim. Varsa işlerimiz, işlerimizi halledelim. Sonrasında yarın sabah hayrola işimizin başına geçeriz diye düşündüm. İşte Jesica, sana anlattığım topraklar burası.
İşte sana hep bahsettiğim yerler buralar Jessica.
Kuru arazi, kuru toprak.
Dicle, Hasankeyf, Mezopotamya.
Yozgat'ın Bozkır'ındayız.
Bunca imparatorluk burayı paylaşmak için yıllarca savaşmış.
Memleketim, güzel memleketim ya, bayılıyorum. <laughs> Tabii çok yaşanmışlıklar var. Çocukluğumuz bu yollarda geçti. Dört yılım bu yolu gidip gelmekle geçti. Okudum lise. Yine bunun ilerisinde bir taraflarda. Ondan dolayı böyle önceden çocukken geçtiğin yollarda işini almışsın, çalışıyorsun, gurbet ellerden bayrama gelirken geçiyorsun ya, bir insan bir garip hissediyor. Böyle bir tatlı hüzün diyelim ya. Yani böyle oturup ağlamak değil de tatlı böyle gözünün önünden geçiyor anlar. Gözümün önünden şuradan yürürken otostop çektiğim zamanlar geliyor. Diyorsun ki ya zaman ne kadar hızlı geçiyor. Zaman gerçekten de çok hızlı akıp geçmiş. Daha dün buralarda lise okurken, otostop çekerken, top derdine düşerken, sınav derdine, şimdi hayatın geçim derdindeyiz. Bayramda eve gidecek miyiz? Eve dönecek miyiz? Bayram trafiği olur mu? Yaşlandık be aga. Aga yaşlanmışız ya. Yani şu an yüz ifademi çekemiyorum ama şu an deli gibi sırıtıyorum. Yaşlanmışız. Onu fark ettim. Ya nereden baksan otuza yaklaştık. Ben buralardayken on altı yaşındaydım, on beş yaşındaydım. Zaman akıyor. Değerini bilmek lazım. Yaşanan anın kıymetini çok iyi bilmek gerekiyor. Şu yolculuğun bile tadını çıkartmak lazım. iki üç yıl sonra da diyeceğim ki lan şundan burada buradaydık, şöyleydi, böyleydi diyeceğiz. O yüzden geçmişe de çok takılı kalmamak lazım. Böyle. Gidelim. Yozgat tarafı yol boş. Asıl mevzu Kırıkkale'ye girdiğimizde başlıyor. Kırıkkale tarafları biraz sıkıntılı olabilir. Buraların çok sıkıntılı olacağını sanmıyorum. Aa, yakıtım iki diş. Şöyle anlatayım. Ankara'dan gelirken de tam bu şekilde iki dişte geldim. Ben bu petrolün orada yedi sekiz litre aldım. Ortalama hesap ettim. Bu bir program var. Oraya giriyorsunuz. iki litre yakmışım.
Gayet iyi bu arada. Ben çok şaşırdım yani iki litre yakmasına. Çünkü Ankara'dan Yozgat'ın Yerköy ilçesine full depoyla gelsem tek dişten fazla kalırdı. O yüzden gayet uzun yolda çok iyi yakıyor. Yani motor uzun yol motoru. Şehir içerisinde bence çok sıkılıyor motor ya. Uzun yolda tadı ayrı bir şey. Ama yaşadığım en büyük eksilerden birisi bu rüzgar çok çarpıyor. Mesela şuradan bak, burada rüzgar yok. Göğsümden kafama acayip bir rüzgar geçişi var. O yüzden uzun bir ön cam ve konfor sele olduğu zaman tadından yenmezmiş uzun yol bununla. Yine çıktık bir bakalım. Öyle iki saatin sonunda böyle buralarım ağrıyor, biraz kasıyor. Ama şu an neyse kafam şişmiş gibi hissettim ya. Kulaklarımda bir baskı var gibi. Hayırlısı yolumuza çıktık. Bak ben gene ön cam için buraya bez bırakacaktım. Şimdi yolda bir sürü sinek çarpıyor. Temizlemekle uğraşmak zor oluyor. Bez olsaydı bezle silerim diye düşünüyordum da. Ya bez almayı unuttum. Bezim de sepetimde mi? Evde mi bıraktım? Allah hayırlısı artık ya. Gene bir Kırıkkale'de mola verirsem bakarız. Ya Kırıkkale'de dönüşte de Kırıkkale'de mola vereyim dedim. Vallahi hiç anlamadım. Bir anda Kırıkkale'ye gelmişim dedim. O zaman bas gaza. Tutar seni bas gaza dedim. Oradan direkt geri Yozgat'ın yolunu tuttum. Araba kadar yormuyor be. Hani ben arabayla da gidip geliyorum. Dedim, araba sürmek daha çok yoruyormuş gibi hissettirdi. Bunda sadece bacak ve kıçım ağrıdı. Ama araba sürerken biraz daha komplike hissediyorum. Motor alıştığım için her hakimiyet bende ya. Hep gelmesi rahat oluyor. Ve şöyle rüzgar çarptıkça çok hoşuma gidiyor. Yani gene dediğim gibi doksan dokuz yüz kilometre hızla gidip geliyorum. Çok nadir yüz on yüz yirmi çıkıyorum. Bağırmasını çok sevmiyorum abi. beş bin altı bin devirler gayet ideal. Ve yola çıkınca bir tık uykum geliyor. Geri kere. Yozgat'ın bozkırları, kurak arazisi, topraklarını çeke çeke gidelim. Mükemmel bir manzara. <laughs> Yani gördüğün gibi dümdüz ya. Bak bu dağlara kadar dümdüz. Buralar dümdüz ova. Şimdi Yozgat biraz daha iki dağ arası biraz daha yokuş da buralarda o kadar çok yok. Buralar daha düz arazi. Tarıma elverişli yani. Vallahi bayramı da geçtik. Bu bayramda en garipsediğim olayı söylemek istiyorum. Ya ırkçı olarak algılanmasın ama Suriyeli çocuklar. Abi evet, hani ilk başta anlatmıştım ya, benim Ramazan'daki bayramda sonra attığım videoyu izleyenler bilir. Diyorum biz çocukken şeker toplardık, para toplardık, gezerdik diyordum. Bu bayramda gördüm, hoşuma gitti ama on tane gelen varsa bunlar gruplar halinde geliyor, sayılar daha fazla. on kere gelin ise bunun dokuzu Suriyeli çocuklardı. Bir tanesi Türklerdi. E, bir tık üzüldüm hacı yani, ne diyeyim valla, ne yalan söyleyeyim. Ya, hak veriyorum, bizim yani çocuk muhabbeti artık çok tehlikeli. Suriyeliler bu konuda tabii daha rahat, daha rahat davranıyorlar. Ama üzülüyor insan yani, kendi vatandaşın kendi ırkından birinde görememek bir tık üzdü açıkçası. Yani bizim geleneklerimizi Suriyeliler <laughs> devam ettiriyor. Çok da rüzgar alıyor ya. Benim kaskım da çok rüzgar alıyor olabilir. Kaskıma kulak pedi sığmadığı için o kulak pedinin içindeki süngeri biraz kestim. Ondan dolayı da rüzgar sesi artmış olabilir. Ama bir buraya bir elli sekiz santim. Bu otuz sekiz mi? Şöyle bir yirmi daha alsam bir fark ettireceğine inanıyorum. Vallahi şu an yüz dokuz yüz on rüzgar sesiyle de ben kendimi zor diyorum. Mikrofon beni duyuyor mu? Vallahi Çekiyoruz işte ya. O bu sırada Yerköy'ün arazisinde çekmiş bulunuyoruz. yirmi dokuz bin altı yüz doksan altı otuz bin kilometre bakımımız yaklaşıyor. Ki bunu bir önceki videoda söylemişimdir de. Benim vitesin o sıkma oradaki bir civata kırılmış. Vallahi vites böyle Allah'a emanet sallana sallana vites attırıyorum. O da eğilip sürtüldüğü için böyle birbirine değiyor. O da alttan biraz yağ kaçırmış. O biraz beni pimpirikleştirdi ama ağır bir otuz bin bakımına sokalım. Bir de Bajaj'ın yaptığı iki yaş üzeri motorlarda şey var. yüzde yirmi beş indirim. Check-up ücretsizmiş. O yüzden bir bayiye uğrayalım. Bir motorumuza bir check-up yaptıralım bu yaşlı delikanlımıza. Seviyorum. Seviyorum ulan motorumu. O yüzden biraz böyle bakım yaptırıp biraz masraf edip iki üç yıl yere kadar bineriz ya. Yetiyor bana. Yani insan ister şu an altta bir altı yüzlük yedi yüzlük olsun da yüz yirmiye sabitleyeyim, yüz yirmi ile gideyim. Birazcık da şey bilmek lazım. Kıymet bilmek lazım. Öyleyiz ya. iki yüz elli kalırız. altı yüzlük istiyorum. altı yüz alırsın. binlik istiyorum. Vallahi benim tek istediğim bir tane rüzgarlık, bir de konfor sele. O da gidince siparişini geçeceğim. Abi de şu var, onu söyleyeceğim. Bak. İbrahim yüz altı doksan yedi bir on kilometre yüzde on. yüzde on bir navigasyon arasında farklılık var G P S'te. yüz onla gitmiyorum da yüzle gidiyorum şu anda. Dominar kardeşliği. <laughs> Sivaslı bir arkadaşımız gidiyor. Bayılıyorum ya. Güzel şeyler.
Ser.